Altı Eylül'den mi geliyorsunuz?
Evet, siz de nereye bir misiniz?
Çağış'ta oturuyoruz biz.
Çağış'ta mı?
Evet.
Tamam. Altıeylül Belediye Başkanımız Hasan Avcı.
Hoş geldiniz.
Evet. Kaymakamımız var.
Evet, ben de kanalımda paylaşabilir miyim? YouTube kanalım var benim. Hoş geldiniz.
Kanalım mı var?
Evet.
Maşallah.
Aynen.
Tebrik ederim yani.
Evet. Ben Çağış'ta oturuyorum.
Şöyle geçin bakalım hep beraber.
Var ya.
Hoş
Hoş geldin, hoş geldin.
Evet, tarlamıza Altıeylül Belediye Başkanı Hasan Avcı gelmiştir.
Geçin bakalım. Geçin, geç, geç. Hadi gelin bakalım, gel. Hadi geçin bakalım hep beraber.
Evet arkadaşlar. Balıkesir Altıeylül Belediye Başkanımız Hasan Avcı tarlamızı ziyaret etti.
Evet, tabii Balıkesir bu şekilde dile getiriyoruz. Biz de Altı Eylül olarak yaşıyoruz. Biz de Balıkesir'i ayakta tutan, Balıkesir'i doyuran ilçeyiz, ediniyoruz. İşte bugün de Ovaköy'deyiz. Ovaköy'de e, çiftçilerimizin hasadına e, e, misafir olduk. E, onlarla selamlaştık, hasbihal ettik. E, gerçekten e, Mevlam bereketli bir sezon e, nasip ediyor. İnşallah böyle devam eder. E, çünkü e, tarım önemli. Tarım e, sadece e, bizim bölgemizin değil, dünyanın can damarı. Tarım ne kadar e, sağlam durar, ne kadar ayakta durarsa insanlık da o kadar rahat eder. E, dünyada e, birçok konuda krizli bir e, süreci de geride bırakıyoruz. Bereketli gidiyor. İnşallah e, bereketli bir şekilde de nihayete ersin. E, çiftçimiz de, çalışan kardeşlerimiz de e, hayrını görsün diyor.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Teşekkür ederiz başkanım.
Eyvallah, hadi bakalım.
Ömer Başkanım.
Sen bak. Git sen.
Hava çok sıcak.
Sen öğrencine git.
Halis gel.
Tamam.
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız. Bir dakika abi. Kayıttayız.
Evet başkanım, bugün Ovaköy'deyiz. Ee, güzel, bereketli bir gün. Hasat da yapılıyor. Başkanlarımız var, kaymakamımız var, müdürlerimiz burada. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, çiftçilerimizin tarla hasadına konuk olduk bugün. Özellikle domateste Ovaköy'ün yeri bambaşka. Yani Türkiye ortalamasının çok üzerinde dekara verimler elde ediliyor burada. Biraz önce de görüştüğümüz tarlada çiftçimiz yetmiş yirmi dört tondan bahsetti. Çok büyük bir rakam ve bu yılda geçen yıl yetmiş, yetmiş kuruşa satılan biber, bu yıl domates bu yıl üç lira yirmi kuruş satılıyor. Yani fiyatında beş katı bir artış var. Yani fiyat Halinden memnun. Yani tarlanın değeri kadar üzerinde ürünün değeri var bu yıl. Gerçekten ovada çiftçinin yüzü gülüyor. Tabii e, bunları tarladan kaldırmak için işçi lazım. İşte civar mahallelerden gelen işçiler var. Fasulye elli tane işçi var köyde. Yani e, üretime yetişemiyorlar. Çok önemli. İnşallah bu yıl e,
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Gir gir. Benim alanda daha yüksek.
herkes
Ya şöyle fiyakalı çekelim bakalım. Hadi çektim bakalım.
Buyurun başkanım, size geçin.
Bir çektin ya oğlum Metehan'ı.
Bir daha çekeyim başkanım.
Nenemin yanına geç.
Tamam nenenin yanına gidelim. Gel. Çek bakalım neneni. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Teşekkürler. Hadi sizlere iyi günler, hayırlı günler.
Hadi Allah kolaylık versin. Eyvallah hadi bakalım.
Kolay gelsin başkanım.
Hadi sağ olun, size de kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sağ olun.